Merhaba sevgili öğrenciler. Fizik dersimizde bugün günlük hayatımızda aslında sık sık karşımıza çıkan ama fark etmeden içinde bulunduğumuz bir hareket türünü konuşacağız. Düzgün çembersel hareket. Bir dönme dolabın hareketini, bir tekerleğin dönüşünü ya da dünyanın kendi etrafındaki dönüşünü hiç düşündünüz mü? İşte bunların hepsi belli bir merkez etrafında sabit hızla dönen cisimlerin yaptığı düzgün çembersel hareketlerdir. Bu ders boyunca hem bu hareketi tanıyacağız hem de bu hareketin içinde geçen çizgisel hız, açısal hız, merkezcil kuvvet gibi kavramları birlikte öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Videomuzda neler öğreneceğiz? Kısaca tekrarlayalım. Bu bölümde şunları öğreneceğiz. Düzgün çembersel hareketin ne anlama geldiğini, çizgisel hız, açısal hız, merkezcil ivme ve merkezcil kuvvet arasındaki ilişkileri, yatay ve düşey düzlemlerde çembersel hareket yapan cisimleri nasıl analiz edeceğimizi ve son olarak araçların virajlarda nasıl güvenle dönebildiğini. Yani bu dersten sonra bir yarış arabası virajı nasıl savrulmadan alıyor, dönme dolapta neden yere düşmüyoruz, bunları tamamen anlayabileceksiniz. Öncelikle düzgün çembersel hareket nedir? Bir cisim sabit bir hızla dairesel bir yol üzerinde hareket ediyorsa bu harekete düzgün çembersel hareket diyoruz. Örneğin bir araba sabit hızla dönerken tekerleklerinin üzerinde belirli bir nokta hep çember çizer. Ya da bir saatin akrep ve yelkovanında sabit hızla döner ve dairesel bir yol izler. Ama burada önemli bir ayrım var. Cismin hızı sabit, yani büyüklüğü değişmiyor olsa da yönü sürekli değiştiği için aslında cisim ivmeli bir hareket yapıyor. İşte bu ivmeye biz merkezcil ivme diyoruz. Buna bir örnek verelim. Bir taş parçasını ip yardımıyla döndürdüğünüzü düşünün. Taş hep merkeze doğru çekiliyordur. Eğer ip bir anda koparsa taş dönmeyi bırakır ve o anda sahip olduğu hız yönünde teğet bir doğrultuda fırlar gider. Bu da bize şunu gösteriyor. Cismi dairesel yörüngede tutan şey merkezcil kuvvettir. Gelelim düzgün çembersel hareketle ilgili kavramlarımıza. Bu konuyu daha iyi anlayabilmek için bu birkaç temel kavramı bilmemiz gerekiyor. Bir cismin tam bir turu tamamlaması için gereken süreye periyot diyoruz. Örneğin bir dönme dolabın bir tam turu 30 saniye sürüyorsa periyodu t eşittir 30 saniye olur. Burada birimimiz saniye. İkinci kavramımız frekans. Birim zamanda yapılan tur sayısına ise frekans denir. Yani bir saniyede kaç tur attığı. Birimi hertz'tir. Periyot ve frekans birbirinin tersi olarak tanımlanır. T çarpı F eşittir 1 şeklinde.
Gelelim üçüncü tanımımıza, çizgisel hız. Cismin çember üzerindeki hareket hızına çizgisel hız denir. Bir turda cismin aldığı yol çemberin çevresi kadardır. Yani 2 pi r. Bu yüzden çizgisel hız v eşittir 2 pi r bölü t ya da v eşittir omega çarpı r şeklindedir. Dördüncü tanımımız açısal hız. Cismin birim zamanda taradığı açıya açısal hız denir. Birimi radyan bölü saniyedir. Dönme yönünü belirlemek için sağ el kuralı kullanılır. Sağ elinizi dönüş yönüne doğru kıvırdığınızda baş parmağınız açısal hız vektörünün yönünü gösterir. Beşinci ve son kavramımız ise merkezcil ivme. Bundan demin de biraz bahsetmiştik. Cismin hızının yönü sürekli değiştiği için merkez yönünde bir ivme oluşur. Bu ivme A eşittir V kare bölü R'dir ya da A eşittir omega kare çarpı R şeklinde ifade edilir. Yani cismin hızı veya açısal hızı arttıkça merkeze doğru olan ivmesi de artar. Cismi çember üzerinde tutan kuvvet merkezcil kuvvettir. Bu kuvvetin büyüklüğü F eşittir M çarpı V kare bölü R formülü ile yazılır. Burada merkezcil demek merkeze yönelen anlamındadır. Yani bu kuvvet her zaman çemberin merkezine doğrudur. Peki bu kuvvet nereden gelir? Duruma göre değişir. İp gerilmesi olabilir, yani taşı iple döndürürken olduğu gibi, sürtünme kuvveti olabilir, araba viraj dönerken olduğu gibi ya da kütle çekim kuvveti olabilir. Buna da dünyanın güneş etrafında dönmesini örnek gösterebiliriz. Yine başka bir örnek verelim. Bir çamaşır makinesinin tamburunda dönen çamaşırları düşünün. Tambur dönerken çamaşırlar merkeze doğru çekilir. Merkezcil kuvvet burada tamburun iç yüzeyinden gelir. Eğer o kuvvet olmasa çamaşırlar fırlayıp dışarı çıkardı. Cisimlerin çembersel hareketini anlamanın en iyi yolu serbest cisim diyagramı çizmektir. Yatay düzlemde incelediğimizde bir ipin ucundaki cisim yatay düzlemde dönüyorsa, ipte oluşan gerilme kuvveti merkeze doğrudur. Bu kuvvet cismin merkezcil kuvvetidir. Eğer sürtünme varsa sürtünme de bu kuvvete destek olur. Düşey düzlemde ise bir cisim dikey düzlemde dönerken, örneğin bir taşın ipte yukarı aşağı dönmesi gibi ipin gerilmesi sürekli değişir. Taş yukarıdayken ipteki gerilme az, aşağıdayken ise fazladır. Çünkü aşağı noktada hem yerçekimi hem merkezcil kuvvet aynı yönde etki eder. Bu fark taşın neden en üstte yavaşladığını ve en altta hızlandığını bize açıklar. Bir cisim düşey bir düzlemde sabit hızla dönüyorsa farklı noktalarda farklı kuvvetler etki eder. En üst noktada F artı mg eşittir merkezcil kuvvet, en alt noktada T eksi mg eşittir merkezcil kuvvet. Yani en altta ip daha gergindir, en üstte daha gevşektir. İp çok gevşerse taş çembersel yörüngesini kaybedip düşer.
Bunu basit bir deneyle anlatmaya çalışalım. Bir taşı ip yardımıyla dikey düzlemde döndürün. Taş en üst noktada bile ipte bir gerginlik olmalı. Yoksa taş fırlar. İşte bu merkezcil kuvvetin önemini bize gösterir. Şimdi gelelim günlük hayatla en çok bağlantılı bölüme. Bir araç virajı dönerken neden savrulmaz? Çünkü lastikler ile zemin arasındaki sürtünme kuvveti aracın merkezcil kuvvetini sağlar. Bu durumda araç virajı güvenle dönebilmek için şu şartı sağlamalıdır. Merkezcil kuvvet eşittir sürtünme kuvveti. Bu bağlantıyı açarsak V max eşittir kök içinde K çarpı G çarpı R. Yani güvenli dönüş hızı virajın yarıçapına ve zeminle lastik arasındaki sürtünme katsayısına bağlıdır. Virajın yarıçapı büyükse daha hızlı dönebilirsin. Sürtünme azsa, örneğin buzlu yolda isen hızın çok daha düşük olmalı. Yarış pistlerinin virajlarında eğim verilmesinin nedeni de budur. Eğim aracın dönmesini kolaylaştırır ve sürtünmeye daha az ihtiyaç kalır. Bu duruma eğimli virajlarda güvenli dönüş denir. Yatay yollarda viraj dönerken merkezcil kuvvet tekerleklerle yol arasındaki sürtünme kuvveti sayesinde oluşur. Aracın bu kuvveti sağlayabilmesi için tekerleklerin zemine yeterince tutunması gerekir. Eğer zemin kuru ve sürtünme yüksekse araç virajı kolayca döner. Ama buzlu ya da ıslak bir yolda sürtünme azalır ve araç savrulur. Kısaca yatay virajlarda güvenli dönüş hızı şu şekilde bulunur. V max eşittir kök içinde K çarpı G çarpı R formülünü kullanıyoruz. Bazı yollar ve yarış pistleri araçların virajı kaymadan dönmesi için eğimli yapılır. Eğimli yollarda aracın dönmesini sağlayan kuvvetin bir kısmını artık zeminin normal kuvveti karşılar. Yani sürtünmeye fazla ihtiyaç kalmaz. Eğim açısı teta ile gösterilir. Eğimli bir virajda araç kaymadan dönebilmek için şu ilişki sağlanır. Tan teta eşittir b kare bölü r çarpı g. Bu eşitlik eğimin ne kadar olması gerektiğini gösterir. Böylece araç belirli bir hızla virajı güvenli şekilde dönebilir. Eğer hız bu değerden fazla olursa araç eğiminin yukarısına, daha az olursa aşağısına doğru kayar. Eğlence parklarında gördüğümüz o silindir şeklindeki ölüm duvarı gösterilerini bilirsiniz. Motosikletli akrobatlar dikey bir duvarda dönüyor ama düşmüyorlar. Peki nasıl mümkün bu? Orada çembersel hareketi sürdüren kuvvet duvarın uyguladığı tepki kuvvetidir. Bu kuvvetin dikey bileşeni motosikletin ağırlığını dengeleyen sürtünme kuvvetini oluşturur. Yani aşağı düşmemesinin nedeni sürtünme kuvvetinin ağırlığı dengelemesidir.
Yani eğer hız bu değerin altına düşerse sürtünme kuvveti ağırlığı dengeleyemez ve cisim aşağı kayar. Bu da düşey çembersel hareketin ne kadar hassas bir denge gerektirdiğini gösterir. Evet, bu videomuzda neler öğrendik? Bu derste şunları öğrendik. Düzgün çembersel hareket, sabit hızla çember şeklinde yapılan harekettir. Hızın büyüklüğü sabit olsa bile yön değiştiği için ivme vardır. Bu ivmenin nedeni merkezcil kuvvettir. Çizgisel hız, açısal hız ve ivme arasındaki ilişkileri kurduk. Araçların virajlarda güvenli dönmesini sağlayan fiziksel şartları hem yatay hem eğimli hem de düşey zeminlerde inceledik. Evet sevgili öğrenciler, bugün düzgün çembersel hareket konusunu birlikte adım adım keşfettik. Gördük ki ister bir dönme dolapta dönelim, ister bir virajı dönen arabada olalım, her şey fiziğin kusursuz dengesi sayesinde gerçekleşiyor. Bir sonraki derste bu hareketlerin daha karmaşık hallerini, yani dönerek öteleme hareketini öğreneceğiz. Kendinize güvenin. Fiziği anlamak için sadece sabırlı olmak yeterli. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.